Selam dostlar, yine bir tirsi avından herkese rastgele. Yanımızda misafirimiz Mücahit Yılmaz var.
Ücretli çıkarmaya başladık artık.
Ücretli çıkarıyoruz 5000 TL.
Tabii 5000 lira.
Bereketli geleceğim bugün inşallah.
Bakalım ayağı uğurlu gelecek mi?
Bakalım abi. Kaç kilo almayı düşünüyorsunuz abi?
5'er kilo alırız bunu rahat.
Palamut gelir mi?
2 kilo da ben koyayım, 7 kilodan aşağı, 7 kilodan aşağı gelmeyecek.
Palamut da. Palamut.
Hadi bakalım abi.
Palamut tirsi, bakın şurada arabalar görüyorsunuz. Kaç tane araba var. Bunlar hep balıkçılar işte hep. Balık bol bugün. Allah'ın izniyle kovaları dolduracağız.
Alacağız mı?
Livarlar dolacak.
Hadi abi.
Alacağız.
Rast gelsin. İyi seyirler dostlar.
Balıkçının gözünden Erman abime selamlar.
Herkese rastgele.
Selam olsun. Hadi abi. Dostlar hepinize merhaba. Avımız başlıyor. Rast gelsin.
Rast gelsin.
Rastgele.
<laughs> Atla abi. Bu akşam 5'teki videoyu izle. Kim de kaçıyor, kim de kaçmıyor anlat.
Böyle fazla ayağa kalkma da bize stres yapma burada.
Berat'ın da çok kaçtı böyle.
İlk balığı kim alacak dersiniz?
Ben.
Bakacağız. Geliyor mu Mücahit?
Bir ağırlık var ama bakacağız.
Erol nerede balık ya?
Tirsi nerede abi ya?
Allah.
Tirsi bolluğu vardı, nerede? Dubadan aşağıya mı kayacağız acaba? Birazdan bomba bir açılış olur herhalde.
Saati daha erken ya, daha yeni geldim. Abla biraz aceleci sanki ya.
Gelir gelmez balığa başlıyordu büyük ihtimalle.
<laughs> İlk balığı ben <laughs> benden kaynaklı mı diyorsun yani?
Ya ne demiş abi ya? Bilmiyorum.
Allah'ım sen benim yüzümü kara çıkarma. Mahcup etme ya.
Sal oğlum sal. Bu bir daha aşağı çekme gerekiyor. Sal. Baktım bir şey balık yok. Hemen bir daha sal aşağı.
Direkt aşağı mı senin Abdullah?
Tabii yukarı kaldırmaya gerek yok. Tuttum ağzına girsin boğazına diyeceksin Mücahit. Onun tirsi yapması lazım değil mi?
Abi tam havası ya. Balık bulucu kapalı da abi. <laughs> Açılmaz lan lan.
Hadi. Kamera kapalı mı oluyor ya? Okları var mı?
Şarjı gitmesin. Of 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 dostlar geldi. İnşallah tirsidir, iyi basıyor. Evet. Gel bakalım, gel gel gel. Çok iyi.
Ay yavrum maşallah ya.
Mücahit sal, Mücahit sal da.
İlk balığımızı aldık Abdullah abi. Dostlar görüyorsunuz. Çok iyi.
Ne oldu abi böyle bir anda?
Avımız devam ediyor. Hadi rast gelsin dostlar.
Evet, açılışı yaptın.
Ana kuş mu sıçtı lan?
Evet.
Bu da
Başka yere sıçtı mı? Balık sıçtı herhalde ya.
Yok yok balık yap.
<laughs> Abi videoya şey çıktı da. Hadi bakalım, açılış yaptık arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Abdullah abi senden bir hareket bekliyoruz bugün.
Ne bekliyor?
Güzel bir hareketler bekliyoruz senden, böyle hani ikili üçlü çekeceksin gibi hissediyorum bugün.
Hareket.
Hadi yaşa hadi.
Sende o hava var ama ben bugün seni geçeceğim. Bol bol olta atacağım bugün. Bol bol.
Dikkat edin, kara batak tutmayın.
Haydi bismillah.
Kara batak. Ay yaşa. <laughs>
Akşam yemekte tirsi var demek ya. Bol sebzeli, limonlu.
Aa geldi. Dostlar bir tane daha.
Ne diyorsun sen ya?
Aa gelmedi gelmedi.
Biliyor bunları alışalım. Berat'ın valilere.
<laughs> Geldi gelmedi gelmedi. Abla benim bir hareket yapmam lazım şu anda, sinirlendim ya.
Biliyor sen sinirlenme.
Altta balık var abi. Altta vuruyor.
Allah Allah.
Ha var.
Harbi mi diyorsun lan?
Abla dibe salsana.
Dibe kadar tutturuyorsun da şeyi.
Oturttur, ondan sonra şey yaptı.
Tamam lan sen de aynısını yap.
Yukarı doğru.
Bak vurdur ondan sonra sar. Vurdururken sarma aynı anda.
Aynen.
Aynı anda sarma. Vurdur ondan sonra sar.
Dostlar, bol aksiyonlu tirsi avına devam ediyoruz. Kanalıma abone olup yorum yapmayı, beğeni yapmayı esirgemeyin. Yine Abdullah abim her zamanki gibi istavrit çekmeye devam ediyor. <laughs> Bunlara alışmak lazım.
Abdullah abi denizde orkinos var, sen istavrit çekiyorsun ya.
Devam ediyoruz dostlar. Şimdi bir yer değiştirelim.
Bak kıyıya mı döndü oraya?
Balık kıyıladı yüksek ihtimalle abi. Hadi bakalım. Geldi mi? Bir göster bakalım abi şunu. Şunu bir al da bir göster.
Ay maşallah renge bak ya. Allah yaratıyor, şuna bak ya.
Efsane boy.
Bir tane de ben getiriyorum şimdi abi.
Hadi hocam.
Aha geldi.
Oo.
Oo geldi. Geldi geldi geldi.
Of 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 video hadi video.
Bir tane de ben getiriyorum abi.
Bol aksiyon. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Hemen.
Tirsi. Oo nasıl gezdiriyor?
Oha.
Nasıl gezdiriyor?
Çek video, çek video, çek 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 çek.
Uf uf uf. Yavaş kırarsın oltayı, yavaş. Ay maşallah.
Abi bu iyi bir şey bu.
Çeksene lan.
<laughs> Onu.
Bera ona yardım edelim.
Az dur abi dur.
Ay yavrum, ay yavrum.
Oro dur.
Az dur abi dur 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 alacağım ben onu, dur.
Allah'ın oğlu. Ayakları yürür kafanın üstünde.
Dur be bir şey sen dur, sen dur, biz alırız.
Al dur abi.
Az dur oğlum, biz alırız dur.
Az dur oğlum, karışırsa hep gider.
Şuna bak, şuna bak.
Oro Bero,
Havada takla
Oğlum
Bero, Bero.
atıyor bak.
az şunu aşağıya salsana.
Bero, yürü Bero.
Oğlum az dur lan. <laughs>
<laughs> Ya yok abi ya.
Ablar çek, çek, çek,
Oğlum ne kadar bir şey var.
Oğlum az dur da dur.
çek. Al kayda, al kayda.
Abi ben dedim size de. Namaz kılarken ben dedim sana.
Bero bunu.
Ay maşallah.
Ay yavrum. Berat, Berat tut, tut abi.
Bero hadi Bero hadi bırak.
Hadi Berat hadi balıkları gel.
Bero bırak şovu hadi. Balık kaçıyor.
Yaşa.
Hep balık.
<laughs> Yaşa. Dostlar nasıl gidiyor? İyi mi?
Abi, ooo abi bu çok farklı bir şey bak.
<laughs> Ne farkı oğlum? Aynı balık var da.
Yok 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 yok, bu biraz daha ağır. Kaçırdık mı balığı ya? Gel lan gel.
Aa geldi.
Geldi geldi gel.
Yavaş yavaş yavaş. Abi mideye kadar inmiş ya abi. Bunun kafayı kesmek lazım abi. Baksana abi mideye kadar inmiş ya bu. Ay anasını ya.
Az dur az dur.
Baksana abi şuraya ya.
Vay ananı avradını ya. Size görmeden alıyor Bero.
Gel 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 gel. Birisi mi ya bu?
Var ki ne?
İzmarit. <laughs> Allah İzmarit İzmarit dedi.
Aa.
Al sana İzmarit.
Aha.
Al.
Gel.
İzmaritçiler. Gel misin İzmarit Müco? Eti çok sağlıklı.
Gel gel.
Yerim.
Orkinos da aynı.
Yerim.
Çok küçük la abi. Bunu atmak lazım ya.
At gitsin hadi.
Arkadaşlar. Yakala bırak. Devam.
Gidiyor kafan kötü olur.
<laughs> Gaz patlıyor işte. <laughs>
Aha. Hadi oğlum.
Biliyorum biliyorum. Çek oğlum bak, eğer balık varsa sürekli çek, böyle vurdurma. Çek sürekli varsa. He.
Var abi geliyor.
Dur getir bana doğru.
Ay ay yavrum sen nesin
Oğlum kendi almayı öğrensin Abdullah abi.
Oğlum alan dar, alan dar olmazsa yatırır şeyi alır da.
ya?
Ya oltasını bırakacak abi la.
Sen nesin ya? Şuna bak Berat, şuna bak şuna.
Sal Müco, sal Müco.
Takoz. Devam mı Abdullah abi?
Devam.
Yaşa. Geldi. Dostlar görüyor musunuz?
Açık mı?
Of. Çok iyi.
Aç şunu, kaldır şunu Cihaz. Aç şeyi aç.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
İzmarit abi, saldığım İzmarit geri mi geldi? Ne oldu ya?
Ya sen oğlum niye hizmet tutuyorsun sürekli ya?
Abi İzmarit çaparisi almışım yanlışlıkla.
Abi bunu iyi, biraz mutlu bu. Yenilir bu.
Yenecek boyun. Şöyle güzel alıyor tirsileri. Doğru mu Mücahit?
Evet abi.
Ay maşallah, şunun güzelliğine bak Abdullah abi, çok iyi.
Bunlar daha da büyüyormuş ha Berat.
Valla. O zaman salalım abi. Dostlar bir izmarit balığı daha aldık.
Hala dolu.
Tekrardan salmaya devam ediyoruz.
Bak, bak şu bak, bak. Of of kaç tane Mücahit sar Mücahit sar.
La yavaş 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 yavaş.
Oğlum var ya onu bir şey takip etti abi.
Bir şey daha takip etti abi onu.
Şey Berat.
Valla.
He, ben zannettim iki tane geliyor.
Ay yavrum.
Allah Allah. Tirsi miydi acaba abi?
Acaba çaparayı mı takip etti? Bak bunun boyutu güzel.
Boyu da iyiymiş abi bunun.
Oo Berat Allah bunu reklam yap.
Ay yavrum, ay yavrum.
Ay yaşa.
Berat bunu zapt edemezsin diyorum sana ben. Allah Allah. Ya sen Mücahit sen sal Mücahit sen tutuyorsun sen sal. Sen iyi tutuyorsun.
Sağ ol abi.
Maşallah. Takır takır almaya devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Ver buna baksana bir.
Ya oğlum yeme bizi daha ya. Oğlum yukarı kadar
Olsun oğlum adam tutuyor.
Oğlum tutuyorum da o kadar olacak.
çekmesene şunu ya. Aç şu makarayı, aç aç.
Berat adam tutuyor oğlum ona şey yapma şimdi. Aha geldi.
Oluyor.
Ananı al. Sal Berat aşağı. Berat hemen sal. Berat bunu al ya elindeymişken. <laughs>
Ay yaşa. Ha geldi. Sıra bende. Ablam. Ya nereye kadar şey.
Evet arkadaşlar.
İki ay anasını İzmarit de gelmiş ya.
İsmail. Demek ki beyaz çaparaya geliyor lan.
Abla abi İzmarit iyi alıyor abi.
Beyaz çaparaya geliyor demek.
Abla benim balığı kim alacak ya?
Bununkini kim alacak iki tane birden?
Aha.
<laughs>
Üç tane, dört tane.
Oo.
Oo.
Valla yukarı mı çıkıyor? Ay biri kaçtı ya lan.
Dur tekneyi düşüreceğim, dur dur.
Berat.
Dur tekneyi düşüreceğim.
Tekne çek.
Abi de çek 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 çek.
<laughs> Abi benim balığı kim alacak?
Bir fotoğraf al, bir fotoğraf.
Abi benim balığı kim alacak?
Güzel, hadi yeni.
Abi kafama vuruyor.
<laughs> Oğlum adam kafasına niye sürüyor? At at at. Lan fark etmez at.
<laughs>
Bir tanesi düştü gördün mü?
İzmarit devam. Nereye düştü?
4 taneydi.
3 tane mi geldi?
Üçü geldi.
Haydi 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 haydi, altta balık var hadi.
Abi dur oğlum, zorluyor zorluyor, az dur da.
Tamam bunu ben alırım. Sen onu al. Bunu ben alırım.
Al avını al. Lan müce oltan gidiyor lan. <laughs> Dur balığın ağzını koparma oğlum. Çevirerek çevirerek çıkar, çevirerek çıkar. Samsunspin YouTube kanalımızdan devam.
Abi bunu alamadım ya.
Hadi hadi çek. Tamam onu ben alırım, bırak bırak onu ben alırım.
Gece ben alayım onu da sen al da yeter da. Her yerin balık oldu ya.
<laughs> Abi İzmarit'i beni oyalama ya.
Balık bana geldi. Balık tutuyoruz biz.
Abi İzmaritleri atayım mı geri?
At ya büyük bir
Dostlar İzmarit salıyoruz, devam.
Abi sıra bende.
Demiyorum oğlum.
Abi bunu çekemiyorum abi bu.
Şey mi oldu? Bozuldu mu? Ne oldu? Dolandı mı?
Abi bunlar biri mi?
<laughs> Biri mi tutuyor aşağı?
<laughs> Lan yok ya.
Ver şunu Aygan.
Balık var, balık var ha.
Abi balık falan yok onda herhalde ya.
Lan nasıl yok oğlum, balık var mı?
Var var balık var mı? Aha kurtuldu.
Kurtuldum abi.
He.
Koptu mu?
Yere mi takıldı acaba? Dostlar iyi balık yapmaya başladı. Abla abi iyi balık aldın abi bugün. Palamut gelse de palamut yesek ya. Fırına bir palamut videosu gelmez mi? Aldın mı abi?
Abi.
<laughs> Ha, Yeren de büyük bir şey aldı zannettim. <laughs>
Yok küçük oldu belliydi zaten de.
Bugün hiç istavrit alamadık ha.
İstavrit yok ya. Eskisi Abi ister tutsak daha iyi. İster yeniyor hiç olmaz.
Bu yenmiyor mu abi?
Aynen.
Yeniyor da buna mangalda yapacağım.
Fırında yeniyor mu acaba bu abi?
Hiç görmedim.
Tirsi. Ay maşallah, devam. Güzel.
Ufak, ufak baş, çok büyük değil. Daha büyükleri var.
Geldi. Of of of. Ay maşallah. Tökez, takoz. Şunun güzelliğe bak be.
Hadi aşağıda.
Güzel. Hadi bakalım rast gelsin. Devam. <laughs> Kamerayı suya sokma muhabbeti birazdan başlar. <laughs> Aldın mı abi?
He.
Tirsi. Onu <laughs> dostlar yuvadan çıktı, yuvadan.
Oo. Ne yapıyor?
Zat dedi. <laughs> Girmiyor girmiyor. Ama iyi boy ha. Ya o zaman bırak şimdi hanım köylü de.
Berat az dur, elimi kesti az dur.
Alamıyor oğlum çocuk.
Elimi kesti ya.
Zapt edemiyor şurada bir 5 santimlik balığı ya. Zehirli balık abi, fazla elleme.
Evet.
<laughs> Geldi. Of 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 of. Bak kamışa, bak kamışa. La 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 gel buraya, nereye gidiyorsun, gel.
Berat kafama vurma şuradan çekme.
Müco, balık gördün mü?
Arkaya mı attın abi?
Devam.
Arkası markası yok. Dibe sal oğlum. Sal gitsin, bekleme daha. Hep
Vallahi abi beni mahvetti ya. Ben balıkçılığı bırakıyorum abi.
Abi yarım saattir kafama vuruyor ya balıklar.
<laughs> Atlar ben arkasını alıyor ya. Şav şav ediyor.
Güzel bir balık getiriyor.
Geldi geldi.
Bak bak ooo.
Oo geliyor.
Of of Abdullah bak şuna bak.
Gel bakalım gel bakalım gel bakalım.
Oo, iyi boy.
Yat.
İyi boy. Bunlar da kimse görmeden alıyor. Biz de kimse görmeden alıyoruz. Devam.
Kimse görmedi, kimse görmedi.
Devam. Paşa paşa. Şak şak şak. Vaş.
Bana yardım edeceğim Müco. İkili üçlü, ikili üçlü Müco.
Abi.
Müco dörtlü beşli Müco kalkmıyor Müco.
Ne diyorsun abi sen?
Müco kalkmıyor Müco.
<laughs> Abi.
Kalkmıyor bak Müco.
Ay yaşallah abi, yan yatıyor.
Müco kalk.
Berat avını tut, avını tut Berat.
Müco kalkmıyor oğlum, kalkmıyor. Tut Müco.
<laughs> Var mı?
Berat, bir fotoğraf çek, çek fotoğrafı.
Karıştı. Berat yardım et.
Çek fotoğrafı.
<laughs>
Yerde de var beyler bak, yerde de var. Hiç sıkıntı yok. Sabaha kadar buradayım, sabaha kadar.
Bunlar kafayı yemiş ya.
Yukarıda bak.
Abi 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 şuna bak.
Abi yukarıda bak bir tane Müco.
Abi abi olta kırıldı.
Onu bırak Müco, onu alacağım ben. Onu alacağım.
Atla olta kırıldı.
Berat al da şöyle üçlü dörtlü benim gibi ya.
Oo. Ya abi ben yavaş alıyorum. Büyük alıyorum yani, küçük değil.
Allah Allah, bu ne abi ya?
Abi şunun boyuna bak Abdullah abi.
Sen şuna baksana, şuna Abdullah abinin aldığına bak abi.
Abdullah abi şunun renge bak.
Sen şey bu benim aldığımı göster Müco şuna.
Hadi hadi, aha aha aha.
Göster Müco şuna.
Abi gel ölçelim abi.
Sen şuna baksana.
Ölç abi, ölç abi.
Az dur az dur az dur.
Ölç abi.
Ölç şunu.
Az dursana. Şunu bir çıkartayım.
Şuna baksana sen şu yani.
Bak ver şuna da fotoğraf çeksin benim balığımla.
Az dur abi, az dur. Az dur, atma abi, hangisi? Hani Abdullah abi nerede aldın, gel.
Bakma aldığına bak. Bak bak.
Gel. Hani nerede?
Ölç.
Gel.
Gel abi.
Tut. Tut.
La oğlum ağzına ağzım içine girdi ya. Tüh.
Yerinde durmuyor oğlum, benlik sıkıntı yok.
Tüh, ağzım balık koktu.
Hadi oğlum hadi balık aşağıda hadi.
Oğlum böyle tutulur böyle böyle. Abla benimki daha büyük geldi.
Hani hani.
Aha. Aha abi.
Doğru Mücahit.
Yok.
Doğru. Aha oğlum baksana kuyruğa bak.
Ablam daha büyük. Bak bak.
Hadi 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 aşağıda balık hadi.
Ablam uğraşmayacak.
Hayda bırak. Ya abi orada iki tane balık alacaksınız kancadan.
Ya abi.
Yok öyle oldu, yok böyle oldu. Bitirdiniz bizi ya. Balıklar sesten kaçtı.
Berat şöyle dörtlü beşli alman lazım senin yani.
Abla ben büyük alıyorum, anaçları alıyorum.
Aa bak geldi. Hemen hemen salla abi.
<laughs> Abi bırak da kaçtım muhabbetini.
Salın abi salın balık var salın.
Palamut almam lazım abi.
Abi.
Oş.
<laughs> Kapatsana oğlum kapağını. Onun kapağı var, bunun kapağı yok.
Sorma ya. 2 saattir suratıma şap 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 şap.
Aldın mı abi?
Bak.
<laughs> Küçük küçük.
Ablam aldı. Oğlum senin.
Aha Berat konuşuyor lan balık.
<laughs> Hazır hazır acemisin dur.
Dur Mücahit, dur Mücahit.
Ya Allah yaratıyor ya.
Dur bak efsane bak.
<laughs> Ana attı abi.
Abi, abi
Gitti.
Mücahit al lan.
elindeki balığı denize attın ya abi.
<laughs> Ya.
Mücahit benim balıklardan bir tane al ya.
<laughs>
Gitti. Sıkıntı yok. Devam dostlar.
Birazdan daha büyüğünü çekeceğim.
O kapağı açıyor la abi balık.
Abi istavrit gibi
Balık kapağı açtı.
Onun kapağı belli de ortalık karşı diyeceğim.
<laughs> Of.
Aldın mı?
Of. Kalama sesi.
Yukarıda geldi he Berat.
Yukarıda geldi. Yukarıda geldi. Devam, devam, devam.
İkili ikili alırım. En az ikili alırım ben.
Oo.
Ben en az ikili alırım bak.
Abi senin çapari şey çapari.
Abi yardım
Ben en az ikili alırım ben.
Yardım edin mi abi?
Tamam mı? Sen sal Mücahit, sen balonu tut Mücahit.
Ben saldım abi.
Dur oğlum. Dur oğlum benim. Seni ızgara yapacağız. Berat sen izmarite devam et ya. Sen izmaritten devam et. <laughs> Dal dibe oradan izmarit falan al.
Abi ben her çeşit balık tutuyorum abi.
Aa bak geliyor bak. Geliyor.
Ben her çeşit balık tutuyorum abi.
Geliyor. Aşağı inerken daha tam dipte değil balık. Bak ananı avradım bu ne lan? Nasıl aşağı vuruyor lan?
Abi bu balıklar mahalleye yeter ya.
Emir Meli'ye selam buradan olsun. Allah Allah. Allah Allah.
Abi ne var bu altta ya? Ben niye alamıyorum ya?
Gelmiyor ya. Aa da kurtuldum buna. <laughs> Allah belanı.
Ya bırak lan filmleri ya.
Ben getiriyorum abi şimdi. Güzel bir balık geldi bana.
Allah Allah. Dur oğlum. Dur oğlum.
Vay yavrum balığa bak abi.
Oo palamut mu? Yok.
Dur oğlum. Berat avına yardım et Berat.
Yok yok yok. Tirsi. Kalsın dur.
Hem kuyruğundan yakaladım onu hem ağzından yakaladım onu.
Bir yerinde yakala zaten biliyorum.
Dur dur dur.
Berat düşürme.
Lan lan. Lan kaçacak lan.
<laughs> Onu da mı kaçırdın Abdullah abi?
Kaçmadı. Kaçabilir ama herhalde.
Devam.
Devam arkadaşlar.
Şu an bir şey vuruyor bak. Aldım.
Aldın mı?
Aldım.
Hadi.
Oo uzat. Bak kalama, kalama gidiyor. Abla abi.
Bir tane var.
Nasıl? İki tane mi var?
2 var 2.
Ben iki gördüm.
3
Gördüm gördüm ben de 2 gördüm.
Üç tane var.
3 3 3 3 3.
Üç tane var.
3 var 3.
Kalamayı sıkmam lazım abi.
Mücahit abi.
Az dur, az dur, az dur, az dur.
Dur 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 dur. Alacağım, panik yapma.
Dur oğlum o şeyden bir bırakmıyoruz.
Az dur, az dur. Oy maşallah.
Hadi bakalım.
Ay maşallah.
İndir.
Devam devam devam. Hey yaşa. Tirsi almaya devam dostlar. Üçlü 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 üçlü. Çok iyi. Kalamayı nasıl şey yaptı ama gördün mü abi? Ya biz aldı mı üçlü alırız yani, sıkıntı yok. <laughs>
Bak işte <laughs> ilk defa aldım.
Sıkıntı yok abi. Hadi hadi para, balıklar kaçtı hadi. Devam dostlar, güzel.
Geliyor musun?
Geliyor. Çok.
Oo Bero, bunun boyu bayağı iyi ha.
Oo. O ne ya?
Oo. Of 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 of.
Berat kafan kadar ha.
Renge bak, renge bak. Alamıyorum, oku çok ağır. Of, çok iyi. Çok iyi.
Ne abi? Oltanı
Devam. Çok iyi.
Balık balık her yerine değecek balık. Yarım saattir öpüşüyorum balıkta vallahi. Ağzıma ağzıma vuruyor.
balık konuşuyor güzel. Ula.
Vek vek diyor, vek vek.
Ula hayat diye.
<laughs> Aha geldi. Uy. Abi alamıyorum. Abla alamıyorum, kamışa bak. Abla abi alamıyorum ya. Oho.
Yardım et abi.
Ay maşallah. Ay maşallah.
Oğlum kafama vurdun dur.
<laughs> Ay biz bu balığın kitabını yazıyorum ya ben.
Dur.
Ölümcül Çapar, Trabzon Akçaabat'tan geldi. Selam olsun.
Arkadaşlar benim her geldiğim yerde bereket vardır bak.
Var ol Mustafa.
Kaba sığmıyor. Kaba sığmıyor.
Oğlum Allah karışacak ha.
Babaanne kapları niye küçük büyük verdin? Az da X large verseydin da.
Berat abi.
Geldi. Geldi. Oo. La oğlum şunu içeri Allah. Az dur az dur, olta düşüyor oğlum dur. Ay anasını ya.
Bir kafanı kalıyor. Ula hayat.
<laughs> Yaşa. Diğerini alırım, elleme elleme bırak.
Dur dur, bu da kuyruktan hep kanamış. Güzel bir kan sıçrayabilir biraz.
<laughs> Dostlar Abdullah abim reklam yapma peşinde. <laughs> Eline diziyor. Ne yapıyorsun abi?
Reklam hazırlık yapıyor.
Reklama hazırlık. Devam. Takoz. Benim tuttuğum balıkları şu anda eline diziyor. Birazdan <laughs> fotoğraf çekimine başlayacağız.
Daha canlı. Balıkla oynuyor. Bir tane daha ağzımda tutayım ben.
<laughs> Abla ağzına alıyorsun sana.
Berat çek abi. Siktir anlatılamıyor hali ya. Beş gibi şey.
<laughs>
Çek Berat.
Lan düşersin ha.
Ulan, ulan bir düşme yok mu be? Dostlar görüyorsunuz da. <laughs> Az kafanı çek da.
Güzel azıcık lan. Bir şey yapma da.
Dostlar avımız bitti. Fotoğraf çekim merasimine. Düğün sonu fotoğraf çekimleri başlamıştı.
Takım merasim biraz. Aynı yere iki tane koyma Müco.
<laughs> Takım merasimi birazdan.
Aynı parmağa iki tane koyma Müco.
<laughs> Selam dostlar. Bugünkü avımız son bulmuştur. Kurtlar Vadisi operasyonu bitmiştir. Bak şuraya bak. Kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Herkese iyi günler, iyi seyirler. Rastgele.